Giderken yine başka şeyleri duyuyoruz. Bakın 2012 yılının Eylül ayında dönemin başbakanı, bugünün Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanımız büyük bir demokratikleşme paketini açıkladı. Paketin maddelerinden bir tanesi seçim barajıyla ilgiliydi. Dedi ki biz barajın sıfırlanmasına, dar bölge sıfır baraj seçim sistemine varız. Ey muhalefet, buna varız. Yok biz buna yokuz diyorsanız üçlü beşli daraltılmış %5 barajlı seçim sistemine de biz varız. Yok biz buna da yokuz diyorsanız mevcut sistem var, biz ona da varız. Hangisini istiyorsanız ona varız. Hodri meydan sıfır barajsa ona varız. Daraltılmış bölge %5'li barajsa ona varız. Mevcut sistemse biz ona da varız dedik. Meydan okuduk adeta. Hatırlar mısınız o zaman ne CHP'si, ne MHP'si, ne HDP'si bu çağrıyı görmedi. Görmek istemedi, tartışmadı, tartışmak istemedi, milletin gündeminden düşsün, unutulsun istediler. Ama bakın birdenbire Anayasa Mahkemesi'nin gündemine seçim barajı farklı bir usulle geliverdi. Ve hemen CHP buna sarıldı. Yahu bu iyi bir şey olur dedi. HDP'si buna sarıldı. Onlar da aynı şeyi söylediler. Peki biz size çağrı yaptık. Bu iş mahkemeye gitmeden gelin biz bu işi çözelim diye çağrı yaptık. O zaman niye demediniz evet? Yanaşmadılar. Şimdi neden? Çünkü Anayasa Mahkemesi'ne yapılan bireysel başvuru, buradan çok net söylüyorum, 2015 seçimlerine dönük siyasal bir projedir. Bu projeyi işleme koyup AK Parti'nin yolunu, önünü kesmek istiyorlar. Biz barajlarla ilgili görüşümüzü aylar öncesinden ortaya koymuşuz. Bizim barajla konusunda bir endişemiz, bir sıkıntımız dün de olmadı, bugün de olmayacaktır, bundan sonra da olmayacaktır. Ama biz seçime giderken bir proje olarak, bir senaryo olarak konu gündeme gelirse her türlü projeye karşı çıktığımız gibi böylesi bir projenin karşısında da hukukun ve milletin iradesinin yanında durmayı kendimiz için bir vazife addederiz.
Seçime bir yıl kala anayasa diyor ki seçim kanunlarında değişiklik yapılamaz. Affedersiniz. Seçime bir yıl kala seçim kanunlarında yapılan değişiklikler o seçimde uygulanamaz diye kural var. Niye konuyor? Çünkü parlamento çoğunluğu elinde olan kanunu değiştirip seçime giderken kendi lehine avantaj sağlamasın diye. Bu maksatla koyuyor. Mahkeme kararlarıyla avantaj sağlasın diye bir hüküm de yok. Ama bakın 6 ay önce bir dava açılıyor. Bu davaya başka alanlardan bugün bir gazetede var, uluslararası bazı çevrelerle de bu konunun görüşüldüğü söyleniyor. Sonra Antalya'da bir toplantı, sonra bireysel başvuruya bakan Anayasa Mahkemesi'nin ilgili bölümü bunu gündemine alıyor. Gündemine alamaması lazım. Çünkü kanunlara karşı bireysel başvuru yoluyla iptal talebinde bulunulamaz. Yargı yolu tüketilmeden herhangi bir konu bireysel başvuru yoluyla Anayasa Mahkemesi'ne götürülemez. Bunlar benim sözüm değil. Bunlar anayasa ve yasamızın bireysel başvuruyla ilgili koyduğu kurallardır. Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu bireysel başvurularla ilgili görüşme yapamaz. Bu benim sözüm değil, anayasanın sözü. Ama maalesef bireysel başvuru geliyor ya, Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu'na gündemi taşıyorlar. Anayasa Mahkemesi'ne anayasaya aykırılık iddiasında bölüm bulunabilir mi? Bulunamaz mı? Bunun için görüş soruluyor. Kanun tasarısı parlamentoya geldiğinde bu konuda bölüme bakan, Anayasa Mahkemesi'nin bireysel başvuruya bakan bölümünün anayasaya aykırılık iddiasıyla bir kanun hükmünü genel kurula taşımasına imkan veren bir düzenleme vardı. Ama komisyonda bu çıkarıldı. Yasa koyucu bu yetkiyi vermiyor. Şimdi genel kurul böyle bir karar aldığı zaman anayasayı çiğneyerek bir karar almış olacak. Biz buradan bir kez daha şunu söylüyoruz. Her seçim döneminde oyunlar oluyor, hileler oluyor. Seçime dönük vatandaşın iradesini etkilemeye dönük pek çok planlar yapılıyor. Şimdi başka bir plana birileri Türkiye Cumhuriyeti Anayasa Mahkemesi'ni alet etmek istiyorlar. Ben eminim ki Anayasa Mahkemesi anayasaya ve hukuka sahip çıkacak ve bu projeye hayır cevabını ortaya koyacaktır. Çünkü anayasa çok açık, çok net bir şekilde ortadır.
Ama karar ne olursa olsun, bakın buradan şunu söylüyorum. AK Parti Allah'ın izniyle 7 Haziran 2015 seçimlerinde kim hangi projeyi devreye korsa koysun, milletimizin ak ve helal oylarıyla yeniden tek başına güçlü bir şekilde iktidar olacaktır. Buna kimsenin mani olmaya gücü asla yetmeyecektir.